Hello. Hemen bir outfit check ile başlıyoruz arkadaşlar. Ne alet değil Ben. Hey, ben onunla gerçekten tanımam. Gerçekten o ben onu tanımıyorum. Bir dedikodu yapmam minimum 10 saniye pilok çekiyorum. <laughs> Bugün de lazanya yiyoruz arkadaşlar. <laughs> böyle herkesi susturup çekebiliyorum artık. Kimin ne arkaya müzik koymakla helak olsun! ya <laughs> yani öyle bir durum değil. Telefon ödemekten. Gerçekten. ödemeye razıyım yani. Yeter ki konuşmanlar çıkmasın. <laughs> evet, dudak kombumuzu bir yenileyelim. Her zaman gibi bir yüzü yüzüne. Aynı o kadar uzun katta ki. Bu geçen vlogda gösterdiğim ee... Golden Rose'un lipo ile hala aynısını kullanıyorum. Bayıldım yani. Bayağı güzel bir Böyle içeceğim yani. O kadar güzel tadı var. Bir de i̇şte minik şişemizdeki parfümümüzle parfümümüzü tazeleyelim. bitmeyen bir gün ki Allah'ım yarabbim sanki bu 35 saattir bugün bitmemiş gibi. Yarın güzel bir ödül törenine katılacağız birlikte tabii ki se. Onun için böyle güzel bir cilt bakımı yaptım. O kadar dalmışım ki cilt bakımından sonra açmak aklıma geldi. Şöyle neler sürdüğümü göstereyim. Bu tarz böyle özenle hazırlandığım günlerin yani bir önceki gününde genelde böyle nem maskesi yapıyorum. Bu sıralar elimde bu var. Bunu kullanıyorum. Bunu sürdüm. Üstüne yine gözenek sıkılaştırıcı serumunu sildim yine Kodali'nin sonrasında vazgeçilmezim bu gece serumu Kiehl's'ın gerçekten çok güzel bir ürün bu da bitti ve büyük boyunu bitirdim yani ilk defa çok uzun süre gitti ama yine biraz daha var içinde bunu kullandım ya sonrasında tabii ki yine vazgeçilmezim Kiehl's'ın gözaltı kremi avokadolu kremi bu mükemmel bir krem bir de yine böyle 2-3 günde bir sürdüğüm Roche'un şu B5 kremi bu da böyle onarıcı bir krem o yüzden bu tarz günlerde yani şu an bu ışıltıyı veren bu krem oluyor bunu sürüyorum genelde böyle daha Onarsın cildimi bir şey sorun varsa diye. Bir de son zamanlarda şu Baden'in bu biberiye serumunu kullanıyorum. Ama ben sadece kirpik için kullanıyorum. Ee, neredeyse iki haftadır çok düzenli kullanıyorum. Sanki bu kirpikimde etkisini çok net görüyorum. Yani şu an burada böyle göstereyim. ileride. önce sonrası yaparız. Uç kısımları çok uzadı gibime geliyor. Çünkü saç için olan biberiye suyunu da çok düzenli kullanıyorum. Saçımda da etkisini bence hep birlikte görüyoruz. Yani çok seri bir yanıt veriyor. Kirpikte de vereceğini düşünüyorum. O yüzden böyle özellikle uçtaki kirpiklerime daha çok sürüyorum böyle ne bileyim. Kirpik lifting etkisi olsun diye. Bir de yazdan önce yine kirpik lifting yaptıracaktım ama hiç zaman kalmadı. Şu anda da bunu kullanıyorum ya zaten uzun geliyor kirpiklerim. Psikolojik olarak da olabilir. Daha çok yeni kullanıyorum çünkü. Ama yine de bir bir sonraki tatil olursa yani ona giderken kirpik lifting yaptıracağım. Çünkü o kıvrık görüntüyü Ay, çok kambur oturdum. Kıvrık görüntüyü istiyorum yani. Bu şekilde. En sonunda da yine Krali'nin spreyini sıkıyorum. Bunu çalkalamadan sıkmıyorsunuz bu arada. Bu şekilde. Böyle bunu dekolte bölgeme de sıkıyorum. Kadın öyle söyledi alırken. Ben de uyguluyorum. Bu şekilde yarın e, önce tırnak randevum var bir de erken uyanacağım. Sonra davette giyeceğim elbiseler gelecek eve. Şu an için iki tane sipariş ettim. Her ihtimalle karşı. İkisi de böyle pembe tonlarında onları deneyeceğiz. O yüzden yarın da yine yorucu bir gün olacak. Ve bugün de topuklu ayakkabı giydiğim için ayaklarım bitik durumda. Yarın da topuklu ayakkabı giyeceğim. Ama yanıma ayakkabı alırım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten şu an canım acıyor. Böyle sağ ayağımı özellikle sıktım. Şu an için bu şekildeyiz efendim. Sabah olsun şu tırnaklarımızı bir yaptıralım. Bir de böyle nude olunca o kadar uzatıyorum ki yani. Çünkü basmıyor gözüme. Uzadıkça uzuyor gidiyor. E yine böyle basic tonlarda bir şey yaptıracağız. Bakalım. Ona yarın karar veririz. Şimdi bir güzel uykusuna yatayım yarın için. Niye konuşamıyorsam. Neyse. İyi geceler. Şu anda tam camımın orada bir çift ayrılıyor. Bir arkadaşları da yanına geldi. Onları ikna etmeye çalışıyor. Şey falan diyor. İlişkiyi kavga güçlendirir falan diyor. Ve neredeyse iki saattir falan o çift burada kaldırımda konuşuyor yani şaka gibi. Çocuğun elinde de valiz falan var öyle bir ayrılık hikaye. Yok tekrar tartışmaya başladılar. Bu ilişki buradan dönmez. Cık arkadaşlar asla susmuyorlar. Saati göstermek istiyorum. <laughs> Saat şu anda 2.32. Şaka gibi ve biz tüm konuya hakimiz. Şimdi camdan sesleri. <laughs> <laughs> Abi diğeri de ilişki koçu. 3. biri. O gelmese bitmişti zaten. Konu bitmişti. Biraz işe kısıp şey yapayım. Ne diyeceksin? O <laughs> koç <Uyku> açıldı. Bak. <laughs> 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 Bana okay. söyle gençler mi Bir Personel mi? Hayır vermedin. hayır. Arkadaşlar bu konu bugün sonuca varacak bir mı şey desene? Senin böyle şey... ne biçim bir odan var? Ben görmüyorum ne işin açısı biliyor musun? Gözlüğünü takayım. İyice mahallenin nenesi <laughs> olduk. Görmediğim için şimdi bir şey. Hareket hareket çekerler. <laughs> Açıyorum. <gülüyor> Çok sinirli açmıyor. <laughs> Çok pardon. Gerçekten umarım çözersiniz ama çok geç bir saat olduğu için rica edeceğim. Teşekkür ben teşekkür ederim. teşekkür ederim. Sağ olun. Önemli değil. Geç umarım halledersiniz. Ziyette teşekkür teşekkür <laughs> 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 bugün gördük Ay. Günaydın. Tırnak yaptırmaya gidiyoruz. Vogue'un yeni sezon gözlüğü. Önce bir beğenmedim. Sonra çok sevdim. Yani şu olayı çok beğenmedim ama sonunda çok sevdim yani. Ve çok hafif. Normalde böyle gözlük hiç sevmem ama vallahi çok farklı duruyor yani. Hoşuma gitti. Simli bir şeyler olabilir. Ya da böyle yansımalar. Şunu beğenmiştim. Sizin mi? Evet bu yapmaya Gün ışığındaki rengine bir bakar mısınız? Bayıldım. Şimdi açlıktan gebermek üzere. Normalde aslında bugün şey pedikürüm bugün değildi. araya aldılar sağ olsunlar bugün güzel bir davet olduğunu söylediğim için. şimdi bayılmak üzereyim. güzel bir kruvasan alıp sandviç yapmak istiyorum. Gerçekten şimdi hemen bir hemen eve ışınlanmak istiyorum. Bir daha elbiseler de gelmedi. Onların da saati belli değil. Yani şu anda bildiğimiz biz hazırlanacağız. Elbiseler gelecek. Elbiselerin olup olmayışı bir kumar olacak yani. O saatten sonra ne giyeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Hay Şükürler olsun evdeyim. Şöyle artıklarına bakalım hızlıca. Bir kahve aldım. Hindifim aldım. Yine rozbif yoktu. Neyse şeftali aldım arkadaşlar. Bol bol artık meyve İki baget ekmeği aldım. Kruvasan da yoktu normal bir ekmek daha aldım. Yine action ekmeği. Laktosuz süt. Şeftali füs Bir de bir kasa çilek aldım. Şakasız. Böyle kasayla. <laughs> Minik kasayla çilek aldım. Bayağı da güzel kokuyor. Bunu güzel bir kaba koyacağım şimdi. Şu şekil hindi fümeli rokalı kaşarlı bir sandviç ve yine böyle minik bir kahvaltı salatası yaptım. i̇zleyecek yani bir şey bulursam yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Gerçekten cinnet yani şurası. Yine kiralık aşka doğru elim gidiyor. <laughs> ya jenerik girecek sanırım. İkinci sezon izliyorum bu arada. Birinci sezonu hatim ettik zaten. Ben duş falan alıp hazırlanmaya başladım. Elbiseler de geldi ama dedim ki önce bir... Zaten her türlü aynı makyaj yapacağım için elbiselerin rengi belli. İkisi de pembe tonlu. Dedim bir hazırlanayım. Sadece saç kalsın. Saçı da böyle inanılmaz abartı bir şey yapmayacağım zaten. Hazırlanıp deneyelim birlikte. Öyle karar verdim zaten aklımda bir tanesi var şu anda. Yani çok belirgin bir şekilde onu giyeceğim belli ama yine de ikisini de göstereceğim size de. Şimdi makyaj yapıyorum. Daha bayağı da vaktimiz var. O yüzden böyle yavaş yavaş keyifli keyifli bir şeyler izleyerek makyaj yapıyorum. En sevdiğim yani. Makyajın bu aşamalarında zaten hep aynı şeyleri yapıyorum. O yüzden böyle göz makyajına falan geldiğimde devam edeyim. Kiko'nun şu far paletiyle yapıyorum şu anda. Şu şampanya rengi. Bordo ve böyle kahverengi gibi bir renkli biraz böyle gölge vererek ilerleteceğim. Çok da abartacağımı düşünmüyorum. Biraz da eyeliner çekeceğim. Bir de maskara tamam. Şu yakından göstereyim mi? O şampanya rengi baya güzel belli oluyor ama. Bu şekilde göz makyajımı da bitirdim. Siyah bir maskara sürdüm bugün. Özel bir gün olduğu için biliyorsunuz ki kahverengi maskarayı günlük makyajlarımda kullanıyorum. Big Deal sürdüm L'Oreal Paris'in. Gözümün içine siyah bir kalem çektim Lancome'un bu da. Onun dışında başka farklı ne yaptım? Farklı bir şey yapmadım. Belki göz pınarlarımı yine benefitle aydınlatırım diye düşünüyorum. Ve çok erken hazır olmuş oldum ya. Saat şu anda daha 5 bile olmadı. Neyse saçımı falan yapıp bir şeyler video falan çekerim diye düşünüyorum. Şimdi gelelim elbise giymeye. Yani Elbise o kadar dar oldu ki bir de bana nefes alamıyorum elbisenin içinde ama yapacak bir şey yok. Bir kız rahat olmaz. Güzel olur arkadaşlar. Bu sözümü de unutmayın. Aklınızda bulunsun. Chanel'in bu stick highlighter'ını sürüyorum bu yüksek olan yerlere. Başka? Ha ruj olarak da ne sürdüm? Onu ay Sürdüğüm ruju da geri koymuşum yerine. Harika gerçekten. Şu muydu? Aynen. Neymiş bu? Love Shine 202 numarayı sürdüm. Böyle güzel bir nude oluyor. E, dudak pelevim de Beulis 104. O yüzden ikisinin meçe. Tam böyle soluk olmayan güzel bir nude oluyor. Yani elbisem de pudra pembe olduğu için e, güzel olacağını düşündüm. Belki elbiseyi giyince beğenmezsem değiştiririm de bu şekildeyiz. Bakalım saç ne yapacağız? Giyiniyorum. İlk ve tek elbiseyi gösteriyorum ya. Diğerini hiç seçenek olarak bile galiba göstermeyeceğim yani. Şu şekilde tırnaklarımla falan da bayağı hoş duyuyor. Tırnaklarıma bayıldım zaten. O bambaşka bir şey. Bu böyle bir elbise. Üstü böyle korsa gibi. Yani şurası çok modern. O kısmı çok sevdim. Sadece çok dar oldu. 34 beden söylemiştim. 36 bile olurmuş yani. Bu şekilde bir de bunun şöyle bir olayı var. Bu şekilde bir tülü var. Şöyle takıyorsunuz. Normalde böyle gözüküyor mankende falan ama ben bunu şöyle direkt arkaya atmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Böyle yani aslında tam prenses elbisesi ve karardığım için ten rengime de çok hoş oldu. Takı olarak da yine gümüş parçalar seçeceğiz. Onları göstereyim. Zaten gümüş olarak elimde bir tane setim var. Yine Swarovski'den. Bunlar mezuniyetimde aldığım bir setti. Çok da seviyorum. Şöyle taksak. Yine dışarıda ne oluyor ya Rabbim? Şuradan altından geçireceğiz tabi. Şöyle. Aa sevdim. Bunun böyle küpeleri de. de. Bu şekilde kendi takımı değil. Bunlar hediye gelmişti bana. Ama böyle set gibi oldular. O yüzden birlikte takmayı seviyorum. Aslında şu an sarkıntılı küpe olur mu bilemiyorum. Ama başka seçeneğim yok elimde. Yani hepsinin ışıltısının aynı olmasını istediğim için. Şu şekilde kelepçem de var. Bu da teyzem ve anneannemin mezuniyet hediyesi. O yüzden çok seviyorum bunu. Bu şekil e, ayakkabı olarak da yine mezuniyetinde giydiğim ultra topuklu ama roz ve gümüş detaylı elimde bu var. Yani direkt gümüş ayakkabım yok. Ay, o kadar dar ki yarabbim. Çok topuklu bir ayakkabı ama başka yapacak bir şey yok yani bugün bu şekilde şöyle bir bakalım çekin şöyledir saçımızı da her saçımı belki bu topuz bile yapabilirim keşke boşuna saçımı yapamasaydım hatta şöyle yan ayırıp böyle bir şey ne diyorsunuz? Hadi çabuk cevap verin. Çabuk çabuk çıkma bana keşke düştü de böyle Twitch yayıncısıymışım. Bu şekilde sürekli yayın yapıp sizle beraber kombin yapıyormuşum. Delilik diye ben. Böyle ama buna çanta yok. Yani bu ayakkabının renginde çantam yok. Çantayı bulacağız. Onu halledeceğim. Belki gümüş detaylı bir şey alırım. Ih elime. Bir boy aynasından bakacağım. Geliyorum. Burada şöyle size bir boydan da göstereyim tam anlamıyla. Yani öyleyiz. Şu önü mesela neden öne kalkıyor? Darlıktan mı kalkıyor? Asla anlamıyorum. Genel olarak modelini çok beğendim. Özellikle bu önünün korseli kısmını falan. Mecbur yani şu an o kadar zaman yok ki başka bir şey seçemeyeceğim. Sadece saçımı düşünüyorum şu an. Nasıl bir saç yapabiliriz diye. Ama böyle peri kızı gibi dolaşacağım efendim. Değil mi Tinkom? Değil mi kızım? Böyleyiz. 5 saattir çekiyorum sanıyorum var ya arkadaşlar. Şurasını şimdi bu şekilde silik ban yapıyorum. Gerçekten 20 dakikadır falan bununla uğraşıyorum. Tam topluyorum. Pıtlıyor bir tane bir şey. Oldu mu acaba Bilemiyorum. Şimdi şöyle önünü açacağım. Bu şekilde fönledim arkadaşlar. Zaten artık Başka bir şey yapma şansında kalmadı gördüğünüz gibi. Böyleyiz. Son kez şöyle düzeltiyorum. Şimdi şunu bir çıkartıyorum. Yine yeni yeniden. Bilmiyorum çok düğün gibi hisset diyorum. Ama herkes çok şık olacak. Neden böyle hissettiğimi anlamamakla beraber hazırım. Yağlandık. Tekrar şimdi kafamdan geçiriyoruz. Ya bir, bir de iki çanta seçeneğimiz var şu an. Bir tanesi annemin vintage çantalarından biri, bir tanesi böyle akademiyanın bir çantası. Vallahi hiç bilemiyorum. Yine bir boydan bakıp karar vereceğim tabii ki yine günün parfümü Lancome. Bunun yine küçük versiyonunu da yanıma aldım. Geçen falan da oldu ya. Gayet okay'ız bence. Vallahi. Olduk. Hadi gidelim. Evet gerçekten kül kedisi formatında gidiyorum. Bir ayağımda topuk var, bir ayağımda babet var şu anda. Ablam da TikTok çekiyor. Ee, şuradan şuraya bir saat. Benim leoparlı babetin ortama giriş arkadaşlar. Ben değilsin, benim gibisin. Ben yükseğim, sen yerin Evet geldik. Şimdi bir fotoğraf çekim merasimindeyiz. Şu şekildeyim. Ortamda çok fazla kırmızı olduğu için elbisem hiç güzel gözükmüyor. Kadın istihdamında da %82'lik bir orana ulaştık. Devam ediyoruz. 20. yılımız kutlu olsun. Etişurca kategorim var. Adayları görelim. Onu veriyorum. Ben de onu veriyorum. Kamerada da ben söylüyorum. Oral biz En iyi düşelim. Ee, kendi uh, ürünleri bence. Lütfetim ayşe. Yılın en iyi elbet. vücut bakım ürünü kategorisi var. sırada baka. Kazanan. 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 Evet. Şu, ee, Kore güzellikleri. Şu kolajen pen. Evet, bu pozum yapay zekayla geliyor arkadaşlar bekliyoruz. <laughs> evet arkadaşlar dönüyoruz. Ablam beni de hasta etmeyi başardı ve orada da ekstra klima çok açıktı. Şansımıza mercimek çorbası ikram edildi bir anda. <laughs> mercimek şat şeklinde böyle küçücük kaselerde. Yani bir Boğazı tane dua çok iyi orada yani. kabul oldu. Yani sıcak zaman. bir şey içemesek çünkü alkol ikram ediyorlar. Sürekli soğuk şarap ikram ediyorlar. Sadece her şey soğuk. Su istiyoruz. Suyun içinde de buz var. Benim sesim gitmiş ama farkında Yarın mısın? Yarın daha kötü olabilir. Sen bugünden pas değil ve evet, şey bir sıcak şey. Zaten yeni sıcak akıntım asla bir geçmiyor. Yani 3 değil. aydır falan ay tırnaklarım odaklanıyor bu sağda çok. Evet yeniden günaydın arkadaşlar. Bu 3 günün sosyalliği benim pili bitirdi. Bugün de yine uyandığım gibi yine Sephora'da bir etkinlik var. Oraya gidiyorum Allah'tan. Yakın yani gerçekten. Yakın olması zaten büyük tane uyanamazdım. Tam böyle ucu ucuna uyanıp hazırlanıp gidiyorum. Sonrasında lazer kontrol randevum var. Sonra belki Nil'le bir oturacağız ama ben de çok kötüyüm yani. Boğazım falan inanılmaz kötü. Gidişata göre karar vereceğim ve bu nasıl bir sıcak? Saçımı da şu şekilde topladım. Lastikledim. Bu şey demek oluyor. Bir tane bile saç deli beni bunaltmasın. Enseme hiçbir şey yapışmasın. Yüzüme hiçbir saç deli gelmesin saçımın o sabır bitmişliğini anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar koşu koşu eve geldim resmen. Bir de lazerim vardı etkinlikten sonra etkinlikte de hiçbir şey çekemedim. Çok kalabalıktı ve makyaj sırası bile bekleyemedim yani normalde ürünü deneyecektik falan. Gerçekten bir an önce çıktım çünkü çok tıkandım yani sesimde böyle olduğu için. Bir de normalde eve girip yemek yapıp tekrar bir tane çekimim var. Normalde aslında çektiğimiz bir çekim ama içimize sinmedi. O yüzden bugün tekrar çekeceğiz. Hemen şimdi o yüzden bir şeyler atıştırıp şöyle bir kase aldım. Normalde bunun içindeki her şeyi evde yapmış olmam gerekiyor ama bugünlük bu tarz böyle bir meze alışverişi yaptım. Bakın yazın böyle çok ağır şeyler de şimdi kendimize böyle modernize bir gün tabağı hazırlayacağız. Şimdi ne aldım biliyor musunuz? Bir tane mücver aldım. Kinoalı bir salata aldım. Pancarlı. Pancar turşusu da çok severim. Bu da pancar sulu. Kinoalı, pancarlı. Bir sürü bir şey daha var içinde. Ve olmazsa olmazımız vişneli sarma. Ben bunu çok severim. Sen ben bunu çok severim. Ama şu kaplardan normal böyle evde yaptığım yemekleri koymak için alacağım. Mükemmel yani. Bir de çikolata soslu pasta olsaydı ve o sarmaya bulaşsaydı mükemmel olurdu. Evet yeni nesil gün tabağımız hazır. Bayılmak üzereyim bunu yemem lazım. Hmm. Geldim. Merak tanesi. O benim canım, o benim bebeğim. Ne kadar üstün bir kızsın ya. Çok üstünüzdür benim canım. Evet, vlog kaldığı yerden devam ediyor ama iki günlük bir es var bu arada çünkü çok hasta olduk ablamla bende. Hani ben biraz daha iyiyim hatta ama... O hala toparlamaya çalışıyor. Benim yine sadece sesim kısıldı ve boğazım kötü birazcık. Dün de annem geldi böyle işte hem evi toparladık hem çorba falan. Biraz böyle full yatmalı ve evde geçen bir günde. O yüzden hiç kamerayı açmak da aklıma gelmedi açıkçası. Çünkü çok böyle tıkanık olduğunu gün hani sesim hiç çıkmıyordu dedim bugün yine biraz daha iyi. Bir önceki vlogda bahsettiğim bu lipo hediyesini ben biraz daha genişlettim onu söylemeye geldim aslında buraya da. Biraz daha böyle mezuniyet hediyesi paketi gibi bir şey oldu. Onu göstereceğim şimdi size. Şu şekilde iki farklı paket yaptım. İkisinde de hemen hemen aynı ürünler var sadece renkler farklı. Paketlerdeki ürün detaylarını YouTube topluluğundan duyuracağım paketlerden bir tanesi geçmiş vlogdakine gidecek. Yani zaten çoktan gitmiş bile olacak belki siz bu videoyu izlerken. Bir tanesi de bu vlogda yorum yapan birine gitsin istedim. Bu tarz böyle hediyeleşmeleri biraz daha sıklaştıracağım. Çünkü kullandığım ürünleri gerçekten çok severek kullanıyorum ve sizin de deneyimlemenizi çok istiyorum. O yüzden bu videonun altından da yine yorumlardan seçiyor olacağım. Yine bunu da YouTube topluluktan diyor olacağım. Bundan sonra bu tarz şeyleri hiç Instagram'ı karıştırmadan direkt buradan halledeceğiz. Bilginiz olsun. Ki bugün ne yapıyoruz? Bugün Nil'le buluşacağız. Şimdi ondan haber bekliyorum. Size kombinimi göstereyim bari bu süreçte. Şöyle bir... Ay. Şöyle basic bir tişört giydim böyle bağlamalı. Altına kot altına yine leopar babetlerim ve şu çantamı takıyorum. Benim bavul diye gerçekten bunu takacağım. Kahverengi gözlük. Bu kadar. Hatta çıkabiliriz. Zaten tam dört gibi buluşacağızdık. dedik. Onun oraya doğru yürürken vakit geçer diye düşünüyorum. Evet günün ortasından devam. Ee, Sephora alışverişi alışveriş yapıldı. Bizim Nil'le buluşunca birbirimize <laughs> infiniz ede ede doldurduğumuz o sepetler. Yine harcattık. Gerçekten. Şimdi ama ben şey aldım. Geçen vlogda bahsettiğim demiştim ya günlük kapatıcı olarak daha ince yapılı bir şey almak istiyorum diye. Onu buldum. Böyle Chanel'in farklı bir ürünü var. Bayağıdır da kafamdaydı. Kadın da çok güzel pazarladı sağolsun, <laughs> Onu bir deneyeceğim. Aslında daha da mesela şey, Nil Şiseydo'nun bir ürünü aldı. Aslında o vardı kafamda ya da Kesinlikle böyle Estelaadur falan vardı. Kesinlikle Niye alın. O şey e evet, e en klasik olan, beyaz dışı beyaz olan işte kaplaması beyaz olan. Benim de kafamda o vardı. Yani o kadar görüyorum ki onu herkesde. Mesela bir dahakine de onu alırım diye düşünüyorum. Yani asla yine almak istediğimi almayıp farklı bir ürün aldım. Ama şey duruşunu çok beğendim. Kadın böyle boynumda falan denetti. Güzel gözüküyordu yani. Bakarız birlikte deneriz. Bir de içinde fırçası oluştu beni tavladı biliyor musunuz? şimdi eve doğru yürüyoruz. Ben de artık gidip bu vlogun finalini yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki hafta yeni bir vlogda görüşmek üzere. Bay bay. Ne erken izliyorsunuz? Belki dememişimdir. Gardiyim. Bay bay.